Video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 28 Kasım 2025 Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de size hava durumu konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesi çoğunlukla parçalı bulutlu, yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı olacak. Marmara bölgesinde en yüksek sıcaklık 22, en düşük sıcaklık 6 derece. Ege bölgemizde yine aynı şekilde o da parçalı bulutlu ve yağmurlu. Ege bölgemizde en yüksek sıcaklık 22, en düşük sıcaklık 4 derece. Akdeniz bölgesi tamamıyla parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık 26, en düşük sıcaklık 7 derece. İç Anadolu bölgesi tamamıyla parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık 19, en düşük sıcaklık eksi 1 derece. Karadeniz bölgesi tamamıyla parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesinde en yüksek sıcaklık 22, en düşük sıcaklık 2 derece. Doğu Anadolu bölgesi tamamıyla o da parçalı bulutlu olacak. Doğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık 12, en düşük sıcaklık eksi 7 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesinde en yüksek sıcaklık 20, en düşük sıcaklık 3 derece. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 28 Kasım 2025 Cuma gününün güncel hava durum bilgisine beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.